Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlere kuşumu tanıtacağım. Canım kuşumu. Adı Limon. Adını Limon koyduk daha doğrusu. Rengi şöyle biraz mavimsi, sarımsı, hafif de siyah, hafif, çok hafif de beyaz. Arkadaşlar. Sonra burada burada bal, bal adlı bir yemi var. Ballı bir şey. <clears throat> Bildiğim kadarıyla. Sonra burada suyu var. Su içmesi için şöyle. Duydunuz, öttü de. <clears throat> Sonra yemi de şurada. Arkada gözüküyor mu? Bilmiyorum da şöyle. Arkada şöyle heh, gözüküyor, yemi de var. Şöyle limon. Limon. Aa, gagaladı. Bunun ağzında ne var lan? Gagalıyor. <laughs> Gagalıyor musun sana? Şöyle bir şey yapsam. Ne yapıyor? Neyse. Şöyle bir bakın, limon böyle uçuyor. Ben kuşumu çok seviyorum. Yani limon koyduk. Niye şey iş yapıyor ki? Şeyini kemiriyor ya. Bakın şurada hatta e, şu bal, ballı olan yemeği var ya, şunun neredeyse şu üst tarafta arkasının biri yemiş neredeyse, yani ona yetmiş bile. Neyse arkadaşlar, benim kuşumun adı Limon. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.